Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Arkadaşlar çöp poşetimizi görüyorsunuz. Balon şekline getirdik. Böyle renk renk toplarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen size göstereyim.
Arkadaşlar Kerim'le beraber yeni bir etkinlik yapacağız. Kerim gel bakalım anneciğim. Kerim getir bakalım. Anneciğim ama bir dakika. Şöyle topu, bunu koyalım çöp poşetine. Evet, topu da üzerine koydu. Kerim bak anneciğim, hoppa yap.
Bak böyle.
Allah, olmadı olmadı.
Bak Kerim böyle bak.
Dur abi yapsın, abi yapsın. Aa, top uçtu. Nereye uçtu Kerim?
Buraya gel.
Hadi bir tane daha yap bakalım abisi. Yap bakalım. Aa, top uçtu, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, Kerim de yapmaya başladı. Topu poşetin üzerine koymaya başladı.
Patlatacak anne.
Koy oğlum, anneciğim yap. Tamam, Kerim koysun. Be bekle bekle, Kerim koysun hırpalamadan. Kerim koy bakalım topu.
Kerim bak baba.
Kerim bak anneciğim, bak anneciğim, gel gel gel. Kerim bak bak. Gel bakalım bebeğim, gel bakalım anneciğim. Aa, toplar uçuşuyor Kerim. Bak bak abiye bak bakalım. Abi topları uçuşturuyor. Gel anneciğim. Gördün mü? Bak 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 anneciğim, topa bak bakalım Kerim. Gel Kerim. Kerim bak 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 annem, getir bakalım topu, getir bakalım. Abi yapsın, abi yapsın. Çift top mu yapacaksın abisi? Aa, toplar uçtu Kerim. Gördün mü? Toplar uçtu anneciğim. Gel gel gel. Gel bakalım Kerim. Gel bakalım Kerim. Yap yap anneciğim. Topu koy bakalım poşetin üstüne.
Kerim.
Bak abiye bak. Kerimciğim abiye bakar mısın anneciğim? Abiye bakar mısın bebeğim? Bak bak abi ne yapacak? Abisi yap bakalım, görsünler. Yap bakalım. Aa, top uçtu. Gel bebeğim, sen nereye gidiyorsun ya? Gel anneciğim, gel gel gel. Gel bakalım. Kerim. Gel etkinliğimize devam edelim. Topu peşliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Topun peşinden gidiyor. Gel bebeğim. Hayır hayır, orası olmaz. Gel gel. Gel bak, burada var top, bak. Bak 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 bak, burada top varmış. Gel anneciğim, gel anneciğim. Hadi Kerim, hadi gel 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 yapalım. Gel yapalım anneciğim, hadi gel. Arkadaşlar Kerim bir türlü etkinliğini yapmıyor. Kerim gel anneciğim, gel gel gel, bak bak bak. Gel bakalım abisi, getir bakalım poşeti. Getir bakalım. Kerim bu tarafa gel anneciğim. Gel bebeğim gel. Geldin mi anneciğim? Bak. Bak şimdi kırmızı topu aldım, tamam mı anneciğim? Anladın mı beni? Evet. Şöyle bir dakika bebeğim. Şöyle. Anneciğim ama izin vermiyorsun etkinliğimizi yapmaya. Gel gel bak bak. Bak beni dinle. Beni dinle ama. Beni dinle ama. Beni dinle. Bak bak bak. Kırmızı topu gördün mü? Evet, şuraya bırakıyorum. Tamam mı? Bıraktım.
Arkadaşlar biz etkinlik yapamıyoruz, görüyorsunuz. Biz etkinlik yapamıyoruz. Anneciğim bir dakika ama. Aa, uçtu poşetimiz. Şöyle bıraktım, tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Böyle hop uçurdum topu. Bak tekrar uçuruyorum. Bak tekrar uçuruyorum topu. Gel gel, uçuracağım ama. Gel bebeğim. Maalesef arkadaşlar biz etkinliğimizi yapamıyoruz. Kerim çünkü sağa sola kaçıyor. Topları da gördüğünüz gibi kaçırdı o tarafa. Gel anneciğim ama devam edelim bebeğim. Hayır hayır olmaz. Orası olmaz bebeğim. Orası olmaz anneciğim. Gel bakalım devam edelim. Burada topumuz var bizim, gel. Bak bak bak, gördün mü? Gel. Hadi gel hadi gel. Anneye gel bakalım. Anneye gel bakalım. Gel anneciğim. Gel. Gel bebeğim, gel bebeğim. Gel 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 gel. Hadi bakalım topumuzu buraya bırakıyorum. Senin bu tarafına geçeyim ben. Bak bıraktım anneciğim. Ama bir dakika Kerimcim ya. Arkadaşlar biz etkinlik falan yapamıyoruz böyle, görüyorsunuz. <laughs> Anneciğim. <laughs> Arkadaşlar devamlı etkinlik yapıyorum ki Kerim alışsın etkinliklere. Ama Kerim bu etkinliği sevmedi, yapmak istemiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne yapalım peki? Ne yapalım Kerimcim? <laughs> Ne yapalım anneciğim ya? Sen çok yaramazsın. Gel bakalım gel. Hadi tekrar deneyelim mi? Topa hayır hayır olmaz. Orası olmaz anneciğim. Topu getir bakalım. Topu getir bakalım. Bir tane daha deneyelim. Getir topu. Anneciğim. Kerim bay bay yap bakalım. Evet sadece bay baya tepki veriyoruz arkadaşlar. Alkış yapmak ister misin? Hayır onlar olmaz. Boşuna bakma oraya. Alkış yapmak ister misin? Gel. Hadi gel bakalım. Gel. Aa, topumuz neredeymiş? Bunu top olarak mı kullansak? Ne yapsak Kerim? Aa, Kerim'in yeni oyuncağı çöp poşeti arkadaşlar. <laughs> Kerim'in yeni oyuncağı çöp poşeti. Bal küpüm bak. Uçan balon. Uçan balon mu? Maalesef arkadaşlar biz etkinliğimizi bugün yapamadık. Hayır anneciğim, hayır Kerimcim lütfen ama. Kerim hayır olmaz. Kerim hayır olmaz.
Arkadaşlar videomuzu tamamlayamadığımız için videomuzu burada kapatmak zorundayım. Çünkü etkinliğimize devam edemiyoruz. Kerim bu etkinliği sevmediği için arkadaşlar bu etkinliği yapamıyoruz şu an ama etkinlik güzel bir etkinlik, deneyebilirsiniz. Çok keyifli arkadaşlar. Anneciğim yapma. Ee, Kerim biraz daha böyle birkaç ay sonra belki denersek o zaman sevebilir. Şu an bu etkinlik için küçük olabilir arkadaşlar. on üç on dört aylıkken yapılıyor bu etkinlikler. Kerim daha on iki aylık arkadaşlar. Yani bir hafta sonra Kerim, e, bir yaşında olacak. Daha var yani. üç dört ay sonra tekrar bu etkinliği devam edeceğiz. O zaman çok keyifli anlar yaşayacağımızı biliyoruz değil mi Kerimciğim? Arkadaşlar çocuklarınız, bebekleriniz on üç on dört aylıkken bu etkinliği yaparsınız. Çok da güzel olur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.